Ships of vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and
İsimleriyle dünya tarihinde büyük bir iz bırakan, kimilerine göre barbar, kimilerine göre korsan, kimilerine göre ise birer savaşçı. En bilinen tabiriyle yağmacılar. Soğuk topraklardan gelen, maceraperest, korkusuz ve bir o kadar çılgınca yaşam süren savaşçılar. Onlar Kuzey Avrupa'nın çocukları, VİKİNGLER. Haklarında o kadar kitap yazıldı, o kadar film çekildi ki efsanelerin efsanesi haline geldiler. Ancak kabul edilmelidir ki bu efsanelerin hakkını verecek kadar sıra dışı insanlardı. Kökleri İskandinavya'dan gelen, kargaşanın hakim olduğu toplum. İsimleriyle dünya tarihinde kalıcı bir iz bıraktılar. Vikingler hakkında en eski kayıtlara Arap diplomat ve tarihçi sayesinde ulaşabiliyoruz. Ahmet bin Fadlan. Aynı zamanda bir gezgin olan Ahmet bin Fadlan, yeni ticaret yolları aramak için uzun yolculuğa çıktığı bir dönemde Rusya'da Vikinglerle temas kurdu. Vikingler hakkında yazdıkları ise şöyle: Allah şahidimdir ki daha mükemmel fiziğe sahip başka bir insan türü daha görmedim. Beyaz vücutlu, iri ve kaslı adamlar. Her biri hurma ağaçları kadar uzun. Ancak bunların yanı sıra en adi varlık da onlar. Gece gündüz içiyorlar. Herkes balta taşıyor. Yabani eşekler gibiler. Vikinglerin boylarının çok uzun olması savaşlardaki en önemli avantajlarından biriydi. Çoğunlukla düzenli bir orduları yoktu. Onlarda kadın olsun, çocuk olsun herkes zaten askerdi. Bu yüzden savaşa katılıp katılmamaya kendileri karar verirdi. Orduda ve yönetimde kadınlar da erkekler kadar etkiliydi. Dünyada ülkeler yüz binlerce ordularla savaşırken onlar birkaç yüz bin askerle saldırıyor ve kelimenin tam manasıyla sağ kalan kimseyi bırakmıyorlardı. Kral Ragnar'dan sonra oğulları o zamana kadarki en büyük Viking ordusunu kurdu ve bu ordu 3000 ila 4000 kişiden oluşuyordu. Bu savaşçı millet İngiltere'ye nice akınlar düzenlemiştir. Kimi kabilelerin amacı ganimetleri yağmalamakken, kimi kabilelerin amacı ise İngiltere'ye yerleşip oranın verimli arazilerinden faydalanmak olmuştur.
Bu sebeplerden ötürü bilhassa İngiliz krallıkları tarafından nefret duyulan ve barbar, kafir sürüleri olarak adlandırılan, kavimler halinde yaşamını sürdüren topluluklardı. Genellikle baltalı, dövmeli, uzun saçlı ve uzun sakallı olarak tasvir edilen bu adamları gören düşmanları korkmakta haklı olsalar gerek ki stoklarındaki içkiler bitince dahi İngiltere'ye akın düzenledikleri biliniyor. Kuzey kabileleri hakkında genelde denizci, yağmacı gibi tanımlamalar yapılır. Anlaşılan o ki yağmacı anlamına gelen Viking kelimesinin hakkını veriyorlar. Öyle ki Hristiyan yerleşkelerini işgal eden vicdansız kişiler olarak tasvir edilirler. Onlar kadar acımasız bir toplum tarihte görülmüş değildi. Yakaladıkları düşmanları o kadar vahşice işkencelerle öldürüyorlardı ki insanlar Vikinglerin eline geçmektense intihar etmeyi seçiyorlardı. Bu infazlar ise halkın içinde, herkesin gözü önünde, gündelik faaliyet şeklinde yapılıyordu. İşin kötü tarafıysa ölümün kolay olmayışı. Bazı İngiltere krallarını kanlı kartal dedikleri biçimde öldürdükleri kayıtlarda yazmaktadır. Kanlı kartal, insanın tüm kaburgalarının sökülmesiyle yapılan bir işkencedir. Bazı zamanlar tabiri caizse mahkumu kuzu çevirme yaptıkları dahi oluyordu. Aynı zamanda Vikingler Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinde kullanmış olduğu gemileri karadan yürütme metodunu da kullanmışlardır. Kral Ragnar komutasında Paris'i kuşatan Vikingler denize çekilen zincirler sebebiyle kente giremeyince gemileri karadan taşıyarak zincirin iç tarafına geçmeyi başarmış ve kuşatmayı bu şekilde gerçekleştirmişlerdir. Bu ve benzeri yöntemlerle Avrupa'nın birçok kentini defaatle yağmaladılar. Gemiler, onların deyimiyle DRAKAR, bir Viking için olmazsa olmazdır. Önünde ejderha kafası, çevresindeki süslemelerle görüntüsü dahi insanı ürkütmeye yeterliydi. Devasa dalgaları işte bu gemilerle aşıyorlardı. Günümüz Rusya'sına adını veren onlardır. Ana vatanlarından gemileriyle gelen ve kürek çekmek anlamına gelen Ras olarak da anıldıklarından dolayı göç edip geldikleri ülkeye Rusya ismi verilmiştir. Günümüzde kullanılan daha birçok kelime Vikinglerden gelmiştir. İki ülkeyi bir arada tutmasıyla nam salan bir Viking kralı Harald Bluetooth ismi bugün kullanmakta olduğumuz Bluetooth teknolojisine verilmiştir. Onlar yerleşik hayattan çok yağmalamayı ve yanlarında birkaç köle ve değerli ganimetler götürmeyi tercih etmişlerdir. Zira Vikinglere göre daha dünyada gidilmesi gereken o kadar yer vardır ki belirli bir bölgede kalmak onlar için hata sayılırdı.
Soğuk diyarlardan gelen, gözü pek, cesur ve bir o kadar dirayetli. Onlar KUZEY'İN EVLATLARI-VİKİNGLER.